Mutfağımdan ve Antalya'dan herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlere tam da mevsiminde çilekle hazırlayabileceğimiz enfes bir tarifim var. İyi seyirler diliyorum. Uygun bir karıştırma kabının içerisine 125 gram tereyağı alıyorum. Kullandığımız malzemelerin özellikle tereyağının oda ısısında olmasına dikkat edelim. Yarım çay bardağından daha az olacak şekilde sıvı yağ ilavesini yapıyorum. Bir bütün yumurta kullanacağım. Bu malzemeleri ekledikten sonra spatula yardımıyla hemen şöyle öncesinde karıştırıyorum. 1 su bardağı pudra şekeri ekliyorum. 200 mililitrelik klasik su bardağı ölçüsü kullanıyorum. Kullandığım tüm malzemeleri miktarıyla birlikte açıklamalar kısmında da ekleyeceğim. Kontrollü bir şekilde un ekleyelim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Bir paket şekerli vanilin, bir paket de hamur kabartma tozuna ihtiyacımız var. Hamurumuz için gerekli tüm malzemeler işte bu kadar. Elimle yoğurma aşamasına kadar bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Sizlerle ilk defa bu videoyla karşılaşıyorsak farklı tatlı ve pasta tariflerine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Mucit Anne tatlı tarifleri ya da Mucit Anne pasta tarifleri diye aratarak bana ulaşmanız mümkün. Spatulayı çıkaracağım. Elimle yoğuracağım hem de bu şekilde kontrol etmiş olacağım. Bakın şöyle elime hala yapışıyor. Özellikle ilk kez deneyecek olan arkadaşlarım için ayrıntılarıyla anlatmaya çalışıyorum. Videonun sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayınız. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Bu tarz hamurlarda ve kurabiye tariflerinde lütfen kontrollü ekleyin unu. Daha sonra toparlamanız inanın çok zor olur. Kontrollü bir şekilde hamurumu toparlamaya devam ediyorum. Sizi üzmeyecek bir hamur zaten hemen toplanacaktır. Bakın şöyle güzelce etrafını da toparlayarak hamurumu hazırlıyorum. Bu şekilde yumuşacık bir hamur elde ettik. Hamurun dörtte birini koparacağım. Şöyle hemen göz kararı bir şekilde hazırlıyorum. Büyük bir portakal büyüklüğünde ayırdım. Bir buzdolabı poşetinin içerisine hamuru alacağım. Derin dondurucuda saklayacağım. Tamamen donması gerekiyor. Tart hamurumuzu bu şekilde hazırlıyoruz. Daha doğrusu üzerine kullanacağımız hamurun bu şekilde olması gerekiyor. Derin dondurucuda donarken biz de diğer işlemleri hazırlamaya devam edelim. 6 tane güveç kabına ihtiyacımız var. Bu tariften 6 tane tart elde edebilirsiniz. Tabanını her tarafına gelecek şekilde yine tereyağı ile yağlıyorum.
Çevirdiğimizde kolay çıkabilmesi için un serpiyorum. Daha sonra unun fazlasını çıkartabilirsiniz. Her tarafına bulaşmasını sağlayın unun. 6 tane hamur ayarladım. Her birinin içerisine aktarıyorum. Videoda gösterdiğim şekilde hamurun her tarafı eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum. Mucit Anne kullanıcı adıyla beni tüm sosyal medya platformlarından takip edebilirsiniz. Takip ederseniz ve destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bir çatal yardımıyla delikler açalım ki çok fazla kabarmasını istemiyoruz. Bu tarifte mevsim meyvelerini kullanabilirsiniz. Şu anda bolca çilek varken ben bugün çilekli yaptım. Çilekli, şeftalili, kirazlı, vişneli bu tarifi hazırlamanız mümkün. Bir dolu çay bardağı şeker ekliyorum. Ve yarım su bardağından biraz daha fazla olacak şekilde su ilavesini yaptım. Çileklerin pişmesini sağlayacağım. Ara ara da karıştıracağım. Çilekler yumuşadığı zaman 2 yemek kaşığı nişastayı 2 yemek kaşığı su ile açtım kıvamını ve bu şekilde çileklerin üzerine döküyorum ki kıvamın bağlanmasını istiyorum. İç malzemem de böylece hazırlanmış oldu. Daha kolay soğuması için genişçe bir kabın içerisine aktardım. Tamamen soğudu. Bu arada güveç kalıplarını dolapta beklettim. Dolabın alt katında. Şimdi içlerini çilekle dolduruyorum. Öyle lezzetli ve görüntüsü o kadar güzel oluyor ki gönülden tavsiye ettiğim tariflerimden birisi. Tam ölçüdür, birebir uygulayabilirsiniz. Denerseniz de lütfen sonuçlarını benimle paylaşın. Şimdi üzerine kullanacağım hamuru derin dondurucudan çıkardım. Bakın tamamen donmuş olması gerekiyor. Şöyle göstereyim size. Evet, bu şekilde tamamen donduktan sonra rendenin büyük tarafıyla rendelemeye başlayalım. Hatta şöyle daha pratik olsun istedim. Güveç kalıplarının üzerine, çileklerin üzerine hamuru bu şekilde rendeleyelim.
Tartlarımız hazır. 180 derece ön ısıtma yapmış olduğum alt üst ayarlı fırına gönderiyorum. Üzerinin tamamen pembeleşip kızarmasını istiyorum. Şu anda sıcak, dokunabiliyorum. Hafif ılık, tamamen soğumasını istiyorum. Tamamen soğuduktan sonra ters çevirip kalıptan rahatlıkla çıkarabilirsiniz. En büyük püf noktası tamamen soğumuş olması. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpiyorum. Sıcakken asla pudra şekeri kullanmayalım, yoksa eritirsiniz. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle sizleri cezbedecek tek kişilik tartlarımız hazır. Başta da belirttiğim gibi dilediğiniz uygun bir meyveyle bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Çilek bu tarife çok yakışıyor. Hemen şöyle iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. İlk gün kıyır kıyır hamuruyla acayip lezzetli oluyor. Ertesi güne kalırsa yine çok lezzetli ama hamuru hafif yumuşuyor. Çok hafif yumuşuyor. Onu belirtmek istiyorum. İşte ağız sulandıran, gerçekten izlerken dahi canım çekiyor. O kadar güzel oldu. Lütfen deneyin. Denerseniz de Instagram'dan fotoğrafları benimle paylaşabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Mucit Anne'yi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.